Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bugün sizlere Topfollow'da e, ücretsiz şekilde Instagram takipçisi nasıl hesabımıza aktarırız bunu göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi topfollow ücretsiz, sadece e, biraz uğraştırıcı. Yani her programda olmuş olduğu gibi ücretsiz bir e, işlem istiyorsanız, hani ücretsiz bir sistem istiyorsanız para vermeden birazcık uğraşıp altın, elmas vesaire kasıp o şekilde takipçiler kazanacaksınız. Ki zaten şu anda uğraştırmayan bir iş yok diye biliyorum sosyal platformda, yani sosyal alanda. Her neyse, şu anda Instagram'a geliyorum arkadaşlar. Bu hesabımı açalı bir buçuk iki gün oldu ve yüz otuz beş takipçiye ulaştı. Hiçbir şekilde bot atmadım. Biliyorsunuz ben bot önermiyorum. Sadece ilk hesapta, hani ilk pardon konuşamadım. İlk etapta başlayan arkadaşlarımıza öyle beş on bin tane gösteriş amaçlı öneriyorum. Ondan gerisini de daha önermiyorum. Zaten ondan öteye geçerseniz de Instagram sizi gömüyor. Hesabınızı kimsenin karşısına çıkartmıyor. E, hesabınız da bu şekilde büyümüyor. E, ben hesaplarıma bot atmıyorum video harici. Sizlere göstermek amaçlı, deneme amaçlı sadece atıyorum. Hani kendim deniyorum ki korkusuz bir şekilde siz de deneyebilin diye. Hani iki yüz üç yüz e, binlik Instagram sayfalarımda da bu yöntemi denedim. Sırf sizlere teyit amaçlı. Her neyse. E, ben tabii ki de Topfollow'un indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan programı indirip benim referansımı girip e, iki yüz altınla e, sistemi kullanmaya, programı kullanmaya başlayabilirsiniz. Referans kodum da açıklama kısmında, linkin alt tarafında olacaktır. Ee, şöyle aşağıda takipçiler kısmı var. Bu arada beğeni de alabiliyorsunuz. Eğer beğeniler derseniz beğeni alırsınız. Takipçiler derseniz takipçi alırsınız. Takipçiler kısmına bir kere basıyoruz arkadaşlar. Burada bizden hedef kullanıcı adını girin diyor. Biz buraya sayfamızı yazıyoruz. Aktif bir panda. Yani siz hangi hesaba gönderecekseniz o hesabı buraya yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Instagram hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Zaten eğer açık olmazsa gönderim vesaire de yapmıyor. Benim bin iki yüz tane elmasım var. Şimdi biz buradan sekiz yüz elmas verip yüz tane takipçi aldık. Görmüş olduğunuz gibi elmaslarım da düştü zaten. Evet, şimdi Instagram'a e, gelelim arkadaşlar. Benim kaç takipçim vardı? Videoyu açarken yüz otuz beşti ve şu anda da yüz otuz beş. Sayfamı bir kere yeniliyorum. Şöyle yüz kırk dört oldu. Görmüş olduğunuz gibi yüz elli oldu. Böyle yüz elli iki oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dakika başı yükseliyor. Yani oradan ne kadar alırsanız Instagram'da o kadar takipçiniz yükseliyor. Hepsi anlık. İsterse yüz bin tane alın. yüz bin tanenin hepsi geliyor. Ve sistemin şöyle güzel bir yönt-, şöyle güzel bir şey de var arkadaşlar. Yanı da var. Siz yüz takipçi alıyorsunuz. O sizlere yüz elli iki yüz adet takipçi atıyor. Yani Çok güzel bir sistem. Topfollow'u zaten senelerdir ben öneriyorum, kullanıyorum. Ee, yani size de önerip kullanıyorum. Beleş olan bir şey. Sadece e, bir iki saat vakit ayırıp binlerce elmas, altın kasarak takipçi alıyorsunuz. Yani bundan güzel daha ne olabilir ki? Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki yüz otuz üç oldu. yüz otuz beşten iki yüz otuz üçe yükseldim ve sadece bir dakika içinde ve belki bir dakika bile sürmemiştir. Şöyle de yükseliyor zaten. Dediğim gibi siz yüz atıyorsunuz, o iki yüz tane gönderiyor. Siz iki yüz atıyorsunuz, o dört yüz tane gönderiyor. Ee, indirme linklerini açıklama kısmına bırakıyorum, referansımı falan. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, bu arada ben Topfollow'u çok çok tanıttım. Neden bu kadar çok tanıttığımı da söyleyeyim. Hem güvendiğim için hem de kanalımız sekiz yüz abone oldu. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. sekiz yüz abonenin hepsi de Instagram'dan bana yazıyor. İşte ücretsiz takipçi, e, hilesi videoları çeker misin tarzında. Yeni videolarım ücretli olduğu için, ücretli siteler tanıttığım için, sizlere gösterdiğim için ücretsiz olan, e, videoları bulamıyor yeni gelen arkadaşlar. Ve ben de böyle bir video çekip paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar ki yarayacağını da, e, düşünüyorum. En azından gidip, e, hani ben de dahi ona buna para vermezsiniz. Takıldığınız yer olursa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize tek tek yardımcı oluyorum. Aynı zamanda Instagram kullanıcı isimlerinizi de yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ee, her gün etkinlik yapıp her arkadaşımıza bin adet, iki bin adet, üç bin adet, beş bin adet takipçi gönderiyorum. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki, e, videoda görüşürüz.